Bir sürüler ya, bunlar ne? Atlas. Allah Allah, bir sürü atlas var evde ya. Bunlar niye gitmiyor ya? Gidin ya hadi. Yeter, bir tane atlas yeter bize. Hadi gidin artık, yeter. Allah Allah. Gidin. Baksana birisi ne yapıyor? Yerde takla atıyor. Bir aa bak, o da oturuyor bir tanesi. Allah Allah. Gidiyorlar sanki Atlas. Evet, gidiyorlar. Bir sürüler ya, bunlar ne? Atlas. Allah Allah, bir sürü atlas var evde ya. Bunlar niye gitmiyor ya? Gidin ya hadi. Yeter, bir tane atlas yeter bize. Hadi gidin artık, yeter. Allah Allah. Gidin. Baksana birisi ne yapıyor? Yerde takla atıyor. Bir aa bak, o da oturuyor bir tanesi. Allah Allah. Gidiyorlar sanki Atlas. Evet, gidiyorlar.